A noktasından hızları 4 metre bölü dakika ve 6 metre bölü dakika olan iki hareketli zıt yönde hareket ettiklerinde 8 dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Şimdi bunların karşılaştıkları noktaya B diyelim arkadaşlar. Şimdi buradan gelen hareketli B noktasına kadar kaç metre yol alır onu bulalım. Şimdi 8 dakika sonra karşılaştıklarına göre yol eşittir hız çarpı zaman formülümüzden arkadaşlar. Aldığı yol ne? AB yolu. Hızı ne? 4. Kaç dakikada gitmiş? 8 dakikada. Demek ki arkadaşlar burası 32 metreymiş. Şimdi hızı 6 metre bölü dakika olan araç şu yolu 8 dakikada gelmiştir. Hızı ne kadar arkadaşlar? 6 metre bölü dakika. O zaman bu yolun uzunluğu neymiş arkadaşlar? 48'miş. Demek ki 32 bura, 48 burası olmak üzere arkadaşlar. Dairesel pistimizin çevresi toplam ne kadar arkadaşlar? 80 metre. Bizden ne istemiş? Aynı yönde hareket etselerdi ilk kez kaç dakika sonra tekrar A noktasında karşılaşırlardı. Arkadaşlar bakın, şimdi 4 metre bölü dakika olan araç bu şekilde gelsin. Şimdi 6 metre bölü dakika olan araç hızı 4 metre bölü dakika olan araca ne yapacaktır? Dakikada 2 metre daha önüne geçecektir arkadaşlar. Dakikada 2 metre önüne geçecektir. Yani bu şekilde 80'i 2'ye böldüğümüzde 40 dakika sonra karşılaşırlar arkadaşlar.